için. Şimdi değerli öğretmenlerim, sevgili velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, bu projeyi biz e, uluslararası bir platformda rastladık bu yarışmaya. E, proje kapsamında da Aydın'ımızın yerel özelliklerini e, anlatmayı seçtik. O da e, insan yapımı değil, doğal e, yerel özelliği. O da Aydın'ın antik kentlerin çok e, bulunduğu bir e, şehir olduğunu zaten biliyoruz az çok ama çok tanınan işte Afrodisyas, e, Apollo Tapınağı gibi, e, yani Efes tam Aydın içinde olmasa da yakın olarak Efes gibi değil de daha çok, daha az bilinen bir araştırınca e, ya üç yer aklımıza, yani gözümüze e, takıldı. Biri Gerga, biri Latmos, e, biri de Ortotia. Ama Ortaysa ile karıştırmayalım. <laughs> Çok farklı. Ortotia diye yazılıyor. E, sonuncusu da e, bizim e, yani benim e, çok iyi tanıdığım bir e, köyün yukarılarında, Madran Baba Dağı'nın yukarılarında hep köylülerin bahsettiği bir yer vardı. Kale. Orayı da yeni artık en az tanınanı veya ne kadar önemi var arkeolojik açıdan yok, antik kalıntı mı değil mi, ne kadar antik, bunu bir bilgimiz yok. En son olarak e, Murat Hocamız onu soracağız. İlk başta e, yani projemizin amacını anlatmış olduk. E, Aydın halkımıza, öncelikle kendi okulumuzun e, e, üyelerine, kendi okulumuzun öğrenci velilerimize, bunu düşünürsek bir üç yüz elli kişi onu iki ile çarparsak gibi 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 bir sürü insana şu anda ulaşıyoruz aslında. Önce e, kendi bölgemize başlayarak bunu tanıtmak. Bunun hepsi İngilizce yapılıyor ve bunun e, bu yarışmanın ana e, gereksinimi öğrencilerin bunu İngilizce anlatmasıydı. Yani daha çok dünyaya ulaşabilmek için. Ve biz sitemizi oluşturuyoruz. Hala yapım aşamasında. Mesela Murat Hocam, biz daha Gerga'ya gidemedik. Son yerimiz Gerga. Ama diğer yerlere gezilerimizi yaptık, keşif gezilerimizi. Birazdan resimlerini paylaşabileceğiz. Ee, yani projemizin amacı, projemizin tanıtımını bu şekilde yapmış olayım. Şimdi öğrencilerimiz Simay, onuncu sınıf öğrencilerimiz Anadolu Lisesi okulumuzdan Simay Şahin, Zeynep Nur, bir de Nilüfer. Ee, Murat Hocamıza önce Gerga ile ilgili, Gerga'ya sizin tam alanınız. Çünkü internetten online web browser yani araştırdığınızda hemen Gerga antik kenti deyince hemen gizem kelimesi çıkıyor. Çözülemeyen e, e, zenginlik diye çıkıyor. Bir de Murat Çekilmez diye çıkıyor e, hocam. <laughs> Ondan önce Gerga'yı seçtik. Gerga'yı anlatın. E, size Gerga ile ilgili sorularımız olacak. Sonraki akışı kısaca söylemem gerekirse Latmos'u soralım. Latmos çok büyüleyici yermiş. E, hiç düşündüğümüz gibi çıkmadı, zorlayıcıydı ama çok en güzel geziydi, herkesin hoşlandığı.
Öyle diyelim. Ee, sonra artık en az bilinene doğru gidersek Ortotya, Donduran köyündeki ve benim bahsettiğim artık e, e, yani bizim e, bulduğumuz ve öne çıkarmaya çalıştığımızda o kale, eski çağ kalesi diyelim. Evet, e, Simay, Zeynep Nur, Nilüfer, sorularınızı başlayabilirsiniz. Sıralamamızı biliyoruz. Buyurun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Seminerimize katıldığınız için teşekkürler. Ben ilk soruyla başlayacağım. Murat Hocam, araştırmalarınıza göre Gerga'nın geçmişi kimlere aittir?
Evet, e, öncelikle Gerga'nın <clears throat> ismiyle başlayalım. E, önce kendimi tanıtarak başlayayım. E, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesiyim. E, Doçent Doktor Murat Çekilmez. E, yirmi senedir Aydın'da çalışıyorum. Aydın'da ve Aydın'daki antik kentlerle ilgili çalışıyorum. E, aranızda olmaktan çok mutluyum. E, sizin arkeolojiye ilgi göstermenizden, bu antik kentlere ilgi göstermenizden dolayı çok mutluyum. Teşekkür ediyorum öncelikle. Evet, Gerga e, antik kenti diye geçer. İnternette aradıysanız.
Evet.
E, ancak son yapılan son yapılan araştırmalara göre e, biz oranın bir antik kent olmadığını, bir kutsal alan olduğunu tespit ettik. E, geçen yıl yaptığımız çalışmalarla birlikte.
Hı hı.
Örneğin işte Aydın'daki Tralleis antik kentine gideceksiniz. Orası bir antik kent. Ancak Gerga bunlardan biraz farklı bir kutsal alan olduğunu düşünüyoruz son e, çalışmalarımıza göre. E, ve burası bizden önce, yani yaşadığımız günden e, önce antik çağda burada yaşayan Karyalılar tarafından e, kullanılan ortak bir kutsal alan. Çevrede düşünün bir sürü kent var. İşte Alinda, Alabanda antik kentleri ya da başka antik kentler.
Evet.
Onların hepsine hepsine birden hizmet eden bir kutsal alan burası. O kutsal alanda, e, kutsal alan diyoruz buraya. Yani internette bakarsak antik kent diye geçiyor. Henüz daha araştırmalar çok yeni olduğu için e, hani eskiden gelen bir alışkanlık var, antik kent olarak geçer. E, ayrıca yine kentin adının da Gerga olmadığını, başka bir isim olduğunu yine yeni araştırmalarla saptadık.
Hmm.
Karyalılar kullanmışlar.
Tamam.
Bizden önce bu bölgede yaşayan antik çağda e, bir uygarlık, Karya uygarlığı. O Karya uygarlığı ortak, evet, o kentlerin ortak şeyi, kutsal alanı.
Karya Uygarlığı. Tamam, Karya Uygarlığı. Demek ki asıl ismi Gerga'da olmayabilir diyorsunuz. Zaten o yazıda Gergas diye sonuncu harfi S de diye çıkıyor.
Değil mi?
Evet, onu şöyle düşünebiliriz.
Evet.
E, Gerga'yı daha çok bir kadın ya da tanrıça ismi olarak düşünüyoruz. E, eski Yunanca yazılımıyla birlikte.
Hmm, evet.
Gerga ise onun erkek yani tanrı olan kısmı. E, onların tanrı ve tanrıça ismi olduğunu, kentin, kentin adının da Leukai Stelai dediğimiz bizim eski dilde, yeni dilde de Türkçe'ye çevirirsek Beyaz Steller diye bir yer olarak geçiyor.
Hı hı. Beyaz.
Yani bir iki yıl içerisinde bunu bilimsel çalışmalarla anlatacağız.
Evet.
Öyle bir ismi var.
Beyaz teller. Tamam.
Ama şey olmadığı kesin, kent olmadığı kesin.
Kent olmadı kesin. Ha, tamam.
Evet.
Evet. Nilüfer ve Simay.
Şimdi ben devam edeyim hocam. Peki Gerga kenti demiyoruz. Gerga'nın kutsal sayılması.
<laughs> Biz artık kenti, kenti, kenti diye alıştık.
Evet, kenti değil artık sadece Gerga diyeceğiz.
Evet. Gerga.
Şimdi hocam Gerga'nın peki kutsal sayılmasının nedenleri ne olabilir? Hani bu nedenlerinin arasında mesela etrafından bir su kaynağının geçmesi de olabilir mi?
Hı hı. İsterseniz ben e, size biraz görsel hazırladım. Orada oradan göstereyim.
Aa, çok seviniriz.
E, daha akılda akılda kalıcı olacak. Şuradan ekranımı paylaşabiliyor muyum?
Tamam. Evet. E, Bora Hocam.
Ben sizi sunucu yapıyorum hocam şimdi. Paylaşabileceksiniz.
Tamam.
Teşekkürler.
Size Gerga'yı daha yakından tanıtayım.
Tamam. Biz Murat Hocam daha gitmediğimiz için Gerga'ya orijinal fotoğraflarımız yok.
Evet.
Ancak internetten indirebildiklerimiz vardı. Ama sizin paylaşmanız daha farklı olacak sonuçta.
Aydın Fren Doğan.
Sunum görünüyor mu? Sunum görünüyor mu şu anda hocam?
Öyle girdiğine bakma.
Evet, görüyoruz. Evet, görüyoruz.
Görünüyor.
Böyle dökmüşsün hep ya. Şuna bak.
Wow.
Zeynep Dila yok.
Güzel.
Link mi var?
Evet. Ee, e, mikrofonunu e, kapatabilir misiniz?
Nuriye.
Değerli katılımcılarımız. Biriniz mikrofonunuz açık kalmış. Sohbetiniz duyuluyor.
Evet, bizim yaşadığımız yer tam şurası. Aydın. Aydın'da yaşıyoruz.
Evet.
Ee, buradan güneye doğru gidersek hemen güneyde Çine ilçemiz var şurada. Aydın'ın Çine ilçesi sınırlarının içerisinde burada. Eğer antik çağda gitseydik bu yol üzerinden gidecektik. Şurada kırmızıyla belirtilen yol. Buradan.
Hı hı.
Aydın'ın Çine ilçesi, ilçesinde burada Alabanda diye bir antik kentimiz var. Hemen günümüzdeki Karpuzlu'da şurada Alinda diye bir antik kent var. Böyle şu hemen Çine'nin doğusunda da yaklaşık şuralar Çine, Aydın'ın Çine ilçesi, şu gösterdiğim alan. Çine'nin doğusunda da Gergakome kutsal alanı yer alıyor. <clears throat> Buranın biz neden kutsal alan olduğunu düşünüyoruz? Birincisi, burada karşılaştığımız kutsal yapılar nedeniyle kutsal alan olduğunu düşünüyoruz. Ee, eğer bundan bir yıl önce gitseydiniz buralar böyle ağaçlık, işte çalılarla kaplıydı. Çok fazla seçilemiyordu. Ee, alan biz burada kazı çalışması yaptık.
Hı.
Ee, ve yaptığımız kazı çalışmaları sonrasında e, buradaki kutsal alanların varlığını tespit ettik. Yani örneğin bir kentte, işte bir antik kentte e, örneğin evler olur, işte konutlar olur. E, dışında mesela kentin caddesi olur, meydanları olur. Tıpkı günümüzdeki gibi. Ancak bunların orada hiçbirini tespit edemedik. Bizim tespit ettiklerimiz daha çok kutsal yapılar. Mesela bu resmini gördüğümüz yapı, çatısında, daha doğrusu alanında Gergas yazan yapı bir tapınak. Küçük bir tapınak. Şöyle dışarı, dışarıdan böyle görünüyor. Bizim antik çağ mimarisiyle birlikte yapılmış.
Hı hı.
Hemen bir kapısı var. Bu kapıdan girdiğimizde tapınağın içine, içerisine ulaşabiliyoruz. Hemen şurası iç kısmı. Buradan girdiğimizde bizi antik çağda içerisinde bir heykel karşılıyordu. Yani o çatıda gördüğümüz Gergas dediğimiz tanrının bir heykeli işte burada duruyordu.
Hmm.
Hemen içerisinde. Ve buraya gelip içerisinde dua ediyorlar ve tapınım yapıyorlardı. Eğer buradayken başımızı yukarıya doğru kaldırırsak da bu sağ taraftaki çatı bizi karşılıyor. Bakın çok güzel bir çatısı var. Yapının hala günümüzde de ayakta. Bu yapı bir tapınak. Birinci yapımız bu. Bakın çatısıyla birlikte çok iyi korunmuş. Günümüze kadar ulaşmış bu çatı.
Ahşaptan gibi değil mi Murat Hocam? Ahşaptan gibi değil mi?
Evet, bir mimari geleneğe göre ahşap, ahşapı çok seviyorlar. Öyle bir gelenekleri var. Ancak ahşap çok uzun yıllar dayanık, dayanamadığı için ahşap taklidi taştan yapıyorlar. Böyle bir gelenekleri var ve bize geleneğe göre bu yapım tekniğine göre bu yapıları tarihliyoruz.
Hmm.
Çok iyi korunmuş bu yapı. Bir tapınak işte tam burada duruyordu. Tanrı'nın heykeli. Gergas adlı Tanrı'nın, erkek Tanrı'nın heykeli.
Erkek.
İşte tam burada duruyordu.
Hı hı.
Evet, bakın iç kısmı burası. İç bölümü.
Dıştan baktığımızda da bu şekilde gibi görünüyor.
Hmm.
Bir ev şeklinde görünür. Hemen hemen konut mimarisi şeklinde de görünüyor. Ama buranın kesinlikle bir kutsal alanı olduğunu, bir tapınak olduğunu tespit ettik.
Hmm.
Tabii bu bizim sadece bu bölgede <clears throat> sadece bu bölgede görebildiğimiz kendine özgü bir yapı tipiyle birlikte bu gördüğümüz taşların hepsi bakın o doğadaki taşlardan toplanıyor.
Hmm.
O taşların işlenmesiyle yapılıyor. Hemen yakınındaki anakayadan işleniyor bu taşlar. Birincisi bu yapımızdı, tapınağımız. Hemen burası. Evet, biz burada kazı çalışmaları gerçekleştirdik. <clears throat> Evet, bakın örneğin bazı taşlar düşmüştü. Biz onları bu alete calaskar diyoruz ya da vinç diyoruz. Bakın o vinçler yardımıyla daha çok tahrip olmasın diye o taşların hepsini yerine yerleştirdik.
Hmm.
Evet, şimdi hemen o tapınağın yanında ikinci bir yapımız var. <clears throat> Biz şimdi o yapıyı drone ile üstten görüyoruz resmini.
Aa, drone çekimi yapmış.
Böyle doğ doğudan batıya doğru bir anıt ana kayanın üzerine işlenmiş. Evet, sizin gibi arkeoloji okuyan öğrencilerimiz orada alanda öğrenmek için bizimle birlikte çalışıyorlar.
Hı hı.
Bakın, temizlik çalışması yapıyorlar.
Hmm.
Evet, burada da biraz önce gördüğümüz kapalı bir kutsal alandı.
Hmm.
Buradaki hemen yanındaki de bir açık hava kutsal alanı. Yani herhangi üzerinde bir örtü olmadan açık havaya da havada gelip tapınım yaptıkları Tanrıçanın heykelinin durduğu bir yer. Evet, bakın ilk gördüğüm, ilk gösterdiğim yapı burası. <clears throat> Tapınak demiştim. Hemen onun yanında.
Evet.
Bu sefer de karşımıza tanrıça çıkıyor. Çünkü doğada öyledir. Kadın olmadan erkek olmaz ya da erkek olmadan kadın olmaz. Bakın hemen erkek tanrının tapınağının yanında bu sefer de tanrıçanın bir tapınağı var. Hemen burası.
Hı hı.
Ancak tanrıçanın tapınağını açık hava şeklinde yapmışlar. Antik çağ inancına göre tanrıçalar kendilerine kendilerinin yanına mutlaka aslanla birlikte betimletirler. Aslanın doğada hakim olan gücü, hani e, bildiğimiz o en güçlü e, hayvanlar arasında kral lakabıyla bildiğimiz aslan, tanrıçaların yanında birer güç gösterisi olarak karşımıza çıkarlar. Bakın burada iki tane aslanın ayağını göreceksiniz. Hem sağ tarafta hem de sol tarafta. Bunlar aslanın patileri. Şurada.
Hı.
Evet, ortada şurada sol tarafta evet aslanın başı yer alıyor.
Kafası.
Ve tam ortada şurada kaide üzerinde bir boğa başı tam şurada.
Hmm.
Evet, üstte de devasa boyutlarda o biraz önce şurada bakın yerde yatan, biz onu kağıt üzerinde ayağa kaldırdığımızda aslında böyle görünüyordu. Tam ortada ayakta bir <clears throat> alt kısmında platformunda aslanları, hemen onun altında şurada boğa simgesiyle birlikte tanrıça ayakta duruyor.
Hmm.
Evet, tanrıçanın şuralarda bakın göğüs kısımlarında küçük küçük delikler göreceksiniz. Bu küçük küçük delikler kesilen boğaların şurada kesilen boğaların etlerini takmak için kullandıkları yerler. Ana tanrıçalara genellikle kurban edilir, genellikle boğa kurban ediliyor bir geleneğe göre. Ve o kurban edilen boğanın etleri işte burada gördüğümüz tanrıçanın göğsüne şuraya bağlanıyordu. Böyle bir gelenekleri var. Evet, işte bunlardan yola çıktık. Bu kutsal alanlardan yola çıktık. Önce o biraz önce gösterdiğim kapalı Tanrı'ya ait bir kutsal alan. Hemen yanındaki bu bir tanrıça, bizim Anadolu'nun yerel tanrıçası vardır. İsmine Kübele diyoruz. O Kübele'ye ait açık hava kutsal alan nedeniyle buranın bir kutsal alan olabileceğini tespit ettik. Daha sonra devam eden araştırmalarda tabii daha önce hiç kazı çalışması yapılmamış. Bakın ilk geldiğimizde böyleydi. Sonra biz bunu bu kadar temizledik. Çalı çırpı ne varsa çamuru her şeyini temizledik. Tertemiz oldu. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, onun dışında yine araştırmalara ya da temizlik çalışmalarına devam ettik.
Hmm.
Ve burada Baitilos dediğimiz gökten geldiğine inanılan taşlar tespit ettik. Bunlar genellikle biraz önce gördüğümüz heykeller gibi taşlar heykel şeklinde işleniyor. Bakın şuralarda sağ taraftaki gibi. Bunu simgesel olarak bir heykel olarak düşünebiliriz. Hemen bu heykelin ya da taşın karşısına geçip, geçip bu alana orada açık havada tapınım yapıyorlardı. Bakın hemen şurada sağ tarafta bir teknemiz var. Hayvanların kesildiği, kurban edilecek hayvanların kesildiği tekne şurası. Geleneğe göre kurban edilen hayvanlar, örneğin bir boğa kurban edilecekse, kurban edildikten sonra kanının mutlaka toprakla buluşması gerekiyor. Kesiliyor boğa ve kanı toprakla buluşuyordu.
Evet, iki tane şöyle heykel şeklinde stelimiz var. Taştan bunlar. O stellerin arasında ise bu ortada gördüğümüz kaidenin üzerinde bir tane heykel vardı. Eğer Gerga'ya giderseniz orada yerde bu heykeli heykeli göreceksiniz.
Evet.
Bizim Yunan Yunan dünyasında ya da Yunan değil, eski Yunan dininde Apollon dediğimiz bir tanrı var. Güneşin tanrısı Apollon. Güneşi simgeliyor ve buradaki taşların da yeryüzüyle birlikte gökyüzünü simgelediğine inanıyorlar. Hemen şu taşların. İki tane taş arasında ya da stel arasında bu kaidenin üzerine Apollon heykelinin geldiğini düşünelim ve buradaki açık hava kutsal alanında tapınım yapılıyor. Şimdiki gibi antik çağda da bura, bu alanın, kutsal alanın tamamen ağaçlarla çevrili olduğunu ve bu alanın yine e, suyla ilgili çalışan hocalarımız çok sulan bir, sulak bir alan, sulak bir alan olduğunu tespit etti. Çok sayıda su kaynağı var. Zaten burada kutsal alan olmasının sebebini daha çok suya bağlıyoruz. Yani düşünün, etrafta su yok.
Hmm.
Etrafta su yok ama bu alanda bol miktarda su var. İnsanlar buraya gelip o suyun kutsal niteliğinden yararlanıyorlar ama suyu şey olarak düşünmeyelim. Hani günümüzdeki içme suyu gibi düşünmeyelim. Olasılıkla bu suyun içerisinde iyileştirici bir madde vardı. Şu anda bilmediğimiz bir madde. Ve onun iyileştirici gücüne inandıkları için gelip bu sudan mutlaka içiyorlardı. O suyu kullanıyorlar. Çünkü onun gücüne inanıyorlar. Peki kimler geliyor bu alanlara? Bu kutsal alanlara? Çünkü hemen hemen her yerde kutsal alan var ama burası bütün kentlerin ortak kutsal alanı. Öyle düşünelim ve çok büyük bir kutsal alan burası. Neredeyse bir kent büyüklüğünde. Her türlü derdi olan, her türlü derdi olan herkes bu tapınağa, bu kutsal alana gelip dua ediyor.
Hmm.
Ee, ve dualarının gerçekleşmesi için Tanrı ya da tanrıçalara kurbanlar kesiyorlardı. İşte ne kesiyorlar? Boğa kesiyorlar, koç kesiyorlar. E, yeter ki dilekleri gerçekleşsin. Örneğin bizim çok e, antik çağda diğer kentlerden de bildiğimiz <clears throat> mesela işte e, bir kadının diyelim ki çocuğu olmuyor. Gelip bu tapınağa dua ediyor ve tapınağın suyundan içiyor.
Hmm.
Daha sonra çocuğu olduğunda tekrar gelip kurban, kurban kesiyordu.
Hmm.
Ya da örneğin kulağından ya da gözünden bir hastalığı var. Ancak bir sürü doktora gitmiş fakat hiçbir çare bulamamış. İşte bu kutsal alana geliyor. O kutsal alanın suyundan içiyor. Çünkü o suyu Tanrı ya da tanrıçaların getirdiğine inanıyorlardı.
İçiyor, iyileşince tekrar gelip kurban kesiyor. Böyle bir ritüel var antik çağda. Evet, o biraz önce gördüğümüz iki tane stel arasındaki heykelimiz bu. Bir Apollon heykeli. Güneşi simgeliyor ya da gökyüzünü simgeliyor. Zaten biliyorsunuz inanca göre bütün tanrı ve tanrıçalar gökyüzünde yaşıyorlardı. Bu nedenle Apollon da burada gökyüzünü simgeliyor. Evet, bu heykel üzerinde, heykelin arka yüzünde eski Yunanca ile Gerga Kome yazar. O da Gerga Köyü demektir Yunancası, eski Yunancası. Ancak biz bunun daha geç olduğunu düşünüyoruz. Yani heykelle yazı aynı dönemden değil. Yazı çok daha geç bir dönemden. O biraz önce <clears throat> bahsettiğim Gergas adlı tapınakta da aynı şekildeydi. Yazı çok daha geç ama e, tapınak daha erken. Burada da öyle. Heykel erken, yani daha erken dönemde yapılmış.
Hmm.
Ancak sonradan üzerine Gerga Kome ya da Gerga Köyü yazmışlar. Tabii biz Gerga Kome'nin bir topluluk adı olduğunu düşünüyoruz artık. Hani bir kent adından ziyade buranın adı Leukai Stelae dediğimiz beyaz steller. Ancak Gerga Kome'de bir topluluk. Yani işte atıyorum Gerga adlı tanrıçayı sevenler olabilir. Ona tapanlar olabilir. Böyle bir topluluk var. O topluluk kendine böyle bir kutsal alan belirlemiş ama dediğim gibi arada yazıyla heykelin arasında bayağı bir tarihsel fark var. Evet, o bahsettiğim bahsettiğim steller bunlar.
Hmm.
Bunlar insan biçimli steller ya da biz bunlara antropomorfik steller diyoruz. Neden insana benziyor? Bakın şu en geniş kısmını insanın beli olarak düşünelim. Yukarıya doğru çıktığımızda burası başını simgeliyor. Aşağı doğru indiğimizde tam ortası belini simgeliyor. Tekrar ayaklara doğru daralıyor.
Hı hı.
Heykel yapmak yerine bazen işte burada gördüğünüz gibi kutsal olduğuna inandıkları taşları bu şekilde e, bu şekilde dikip hemen yanlarına da heykelleri koyuyorlardı. Üzerlerinde yine şuradan bakın silik ama çok silik ama belki görülebilir şuradan. Yine eski Yunanca'da biraz önce gördüğümüz o Gergas kelimesi burada da yazıyor. Bizim <clears throat> Tanrımızın ismi, erkek ismi, Tanrı ismi Gergas bu steller üzerinde de yazıyordu.
Evet, işte hayvanları kurban ettikleri yer burası. Örneğin bir boğa kurban edilecek. Boğa tam buraya yatırılıyor. Bakın şurada boğanın kesilmesi için özel bir alan yapılmış. Boğa tam burada yatırılıyor. Boynundan kesiliyor ve akan kanların bu havuz içerisinde birikip mutlaka toprakla buluşması gerekiyordu. Eğer biz antik çağda <clears throat> Gerga'ya gitseydik muhtemelen bu yerlerde böyle kanlar görecektik. Çünkü dualarını kabul edilebilmesi için mutlaka hayvan kesmeleri gerekiyor geleneğe göre. E bildiğimiz kadarıyla da boğaya da koç kurban ediyorlar. Kurban kesiyorlar. Eğer çok hastaysa çok daha büyük hayvanlar getiriyorlar. Onları kesiyorlar. Eğer hastalığı biraz daha azsa, iyileşir gibiyse işte koç kesebilir ya da daha küçük kuzu kesebilir. O tip şeyler kesiyorlardı. Evet, biz burada çalışmadan önce biz burada çalışmadan önce ne yazık ki burasıyla ilgili şimdiye kadar hiç çalışma, çalışma yapılmadığı için bilgilerimiz çok azdı.
Hı hı.
Ancak biz çalışma yaptıktan sonra bayağı bir e, temizlik yaptıktan sonra da kazı yaptıktan sonra bilgilerimiz değişti. Evet, bu arkeolojik eserler bizim yaşadığımız toprakların, Anadolu topraklarının arkeolojik eserleri. Bunlara e, işte başka bir kültürün eseriymiş gibi ya da e, işte ne bileyim başka bir medeniyetin eseriymiş gibi bakmamamız lazım. Bunlar bizim yaşadığımız Anadolu topraklarının eserleri. Bunlara sahip çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın mesela bilinçsiz e, vatandaşlarımızdan bazıları bunları kırıp gördüğünüz gibi e, o antik kentin antik kentin bulunduğu alandan alıp başka yerlere götürürken yakalanmışlar.
Hmm. Evet.
E, daha sonra biz bunları biz e, müze bunları yakalamış.
Hmm.
Şu anda korunaklı bunlar. Yani müzede.
Hmm.
E, ancak gördüğünüz gibi bu arkeolojik eserleri korumamız lazım. Bunlar kültürel miras. E, sadece bizim de değil, bütün dünyanın kültürel mirası bunlar. E, sizden bunların korunması konusunda duyarlılık bekliyoruz. Evet, o biraz önce gördüğümüz heykel bu. Kamyon kasasında kaçakçılar götürürken ya da kaçırırken yakalanmışlar. Bakın. Daha sonra müzede teslim alındı.
Hmm.
Şu anda e, İzmir Müzesi'nde bu eser. Bizim Gerga, evet, Gerga, Gerga Antik Kenti'nden bulunmuş bir eser.
İzmir'de. Hmm.
Orada yakalanıyor.
Evet, şimdi o biraz önce gösterdiğim açık hava kutsal alanından devam edersek aynı teras üzerinde bu sefer de o biraz önce bahsettiğim suların olduğu yapılar var. Yani gidip su içebilecekleri, yüzlerini yıkayabilecekleri, o kutsal suyun, kutsal sudan yararlanabilecekleri çeşmeler karşımıza çıkıyor. Bunlar antik çağ çeşmeleri. Bakın hemen şurada basamak basamak geliyor. Burada gördüğümüz çeşmenin içerisinde bir su kaynağı var şurada. O su kaynağından aşağı doğru su dökülüyor buradan. Ve gidip o su kaynağından su içiyorlardı ya da yüzlerini yıkıyorlardı ki hani o kutsallık kendilerine geçsin diye e, şifa bulmak için. Devam ettiğimizde bir tane daha çeşmemiz var. Hemen burada. Hemen şurada alt kısmında biz bunun bir tane su kaynağı tespit ettik. Su kaynağı tespit ettik ve bu su kaynağından çıkan su buradaki kanallar vasıtasıyla, şu anda kanalları göremiyoruz. Tahrip olmasın diye biz üzerini kapattık. O kanallar vasıtasıyla buradan aşağı doğru geliyor ve buradan o suyu içebiliyorlar ya da e, yüzlerini yıkayabiliyorlardı. Evet, burada da yine çeşmenin çeşmenin her iki yanında, şuralarda bakın, üstte çeşmenin her iki yanında birer aslan başı yer alıyor şuralarda. Bu aslan başları da işte biraz önce bahsettiğim Tanrıça Kübele'yi simgeliyor. Tanrıça Kübele'nin bu suyu